Devlet Sırrı, Korkut Özal, Yakın Plan Yayınları. Merhum abim Turgut Özal'ın zehirlendiği artık bir iddia değil, kanaattir. Turgut Özal'a önce bir suikast düzenlenmesi ve sonra öldürülmesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altyapısı ile doğrudan ilgilidir. Özal'ı zehirleyenler Ergenekon yapılanması içinde olan isimlerdir. Bu yapılanma Amerika Birleşik Devletleri'nde kontrol edebilen güç odağına bağlı olarak bu operasyonu gerçekleştirdi. Evet, Tayyip Bey'e Cumhurbaşkanlığına aday olmamasını ben söyledim. Ama bu sadece bir tavsiyeydi. Çünkü mevcut sistemde kendisinin Çankaya'ya çıkması Tayyip Bey'in projelerini gerçekleştirmesine engel olabilirdi. AK Parti'nin bir programı var. Bunu uygulayacaklar. Ben bu projeyi bizzat okudum. Özellikle yerel yönetimlerde çok güzel değişiklikler olacak ve tabii başkanlık sisteminin altyapısı hazırlanacak.